Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaki markadan zaten anladınız neyi çekeceğimi. Bu hafta size bir H and M turu yapmak istiyorum. Şöyle yılbaşından önce. Orada mesela uygun fiyatlı payetli ürünler vesaire oluyor. Onları da bir göstereyim istiyorum. Hem de böyle yılbaşı öncesinde belki güzel home bölümünde bir aksesuar olabilirse onları da sizinle paylaşıyor olacağım. İyi seyirler dilerim. H and M'de bu sezon böyle üç boyutlu çiçek motifleri biliyorsunuz normalde de zaten trend. H and M'de bol bol yapmış. Bunun mesela gül desenini çok beğendim. Arkası şöyle penye oluyor, böyle daha, e, kalp yaka şeklinde bir strapless bluz. Bakalım ne kadarmış bunun fiyatı. Mesela şık bir pantolonla vesaire çok güzel olabilir. Mesela hemen şık bir pantolon demişken yanında böyle tafta kumaşı gibi palazzo şeklinde yüksek belli güzel bir pantolon var. Mesela bununla tamamlanabilir bence. Onun da hemen fiyatını ve kodunu böyle paylaşmış olayım. Evet, hazır böyle üzerinde varken ben size bir paylaşayım. Bu sezon H and M'de çok fazla böyle güller, desenler, motifler var. Bu da böyle bir tek omuz bluz. Ben çok beğenmedim, o ayrı. <laughs> Buraya kadar neden uzatmışlar bu gül detayını bilmiyorum. Şurada kestirip atabilirlerdi ama yine de sizinle paylaşmak istedim. Bu bölümü böyle bir likralı penyeden aslında. Yani <laughs> çok beğendim mi? Hayır, ama yine de paylaşacağım. Ee, bluzun kodunu şöyle bırakıyorum. dört yüz kırk lira bir fiyatı var. Yine mesela yılbaşında, e, kullanabileceğiniz çok güzel böyle şıkır şıkır küpeler var. Onların da fiyatı iki yüz otuz T L'ymiş. Şöyle paylaşmış olayım. Bence sade bir elbiseyi patlatabilecek aksesuarlar. Bu bölümde de saten böyle üzerleri taşlı mini etekler ve straplezler var. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle. Altlı üstlü ikili yapabilirsiniz. Ya da bence sade bir gömlekle falan bu eteği sadece giyerseniz daha şık olur diye düşünüyorum. Bir bakalım ne kadarmış fiyatı. Eteğin fiyatı bin iki yüz lira. Kodu bu. Ee, üst crop'un pa-, e, fiyatı da bin doksan dokuz lira. Kodu da bu. Şurada hem eteğini hem bluzunu böyle gördüğümüz bir bohem bir etek buldum saten. Etek bence tek başına düz beyaz bir basic tişörtle güzel olabilir ama üstte yapacak hiçbir şey yok <laughs> bence. Burası altı yüz on lira, altı yüz yirmi lira eteğin fiyatı. Hadi bluzu da paylaşayım. Bence sakın böyle takım olarak giymeyin. Gerçekten korkunç gözükür. Ah, bu kahverengi balıkçı kazağı çok beğendim. Biraz kalın bir kazak ama çok da böyle yüksek de değil. Yani çok uzun bir kazak da değil. Hafif böyle bir crop, yani kemerde bitecek bir boy. Ee, şöyle hemen onun bir fiyatını paylaşmak istiyorum. Bir dakika. Yünmüş bu arada.
sekiz yüz seksen lira bir fiyatı var. Kodu da bu. Mesela yılbaşı elbisesi olarak alternatif bu olabilir. Şıkır şıkır şöyle payetli. Bence hoş gözüküyor. Yani yılbaşı gecesi bu tarz kıyafetler kaldırıyor bence. Şöyle göstermiş olayım. Mesela şöyle çok güzel bir ajurlu kazak da buldum. Bu da güzel. Bunu daha çok ama böyle mevsimlik, daha bahar aylarında falan kullanabileceğiniz bir parça bu. Böyle göstermiş olayım. Burada çok güzel bir sweatshirt buldum. Önünde Paris baskısı olan ama benim en çok <laughs> dikkatimi çeken şu yaka detayı oldu. Fiyatı üç yüz yetmiş liraymış. Kodunu da şöyle bırakayım. Rengi falan çok güzel. İçi de böyle polarlı. Şöyle göstereyim. Mesela yılbaşı için çok güzel bir elbise buldum. Burasında bir dantel detayı var ve gö- göğüs kulpları vesaire bence çok güzel. Kumaş polyester. Orası beş para etmez ama mesela hani bir gece için artık alınabilir. Yani her zaman giyebileceğiniz bir şey değil zaten. Fiyatı bakalım yedi yüz lira. Kodu da bu. Bence şık bir elbise. Siyah parçanın bir de kırmızı rengi de varmış. Yani <laughs> hala fikrim değişmedi. Çok güzel bir kazak buldum ama boyu aşırı uzun. Rengi falan o kadar güzel ki dokusu da çok iyi. Bu da yün bir kazak. Böyle geniş örgülü. sekiz yüz seksen lira fiyatı. Kodu da bu. Dediğim gibi boyu epey bir uzun yani böyle. Saten eteklerle falan altına bence güzel olur. Ay şurada rengini çok beğendiğim bir zümrüt yeşili payetli bir etek göstereceğim. Bayağı güzelmiş bu. Bakalım ne kadar. Fiyatı dört yüz altmış lira. Kodu da bu. Böyle crop bir ceket buldum. Süet böyle. Kenarları da yuvarlak <laughs> yuvarlak kesilmiş böyle çok değişik astarla. Mesela düz bir elbisenin üzerine güzel olabilir. Fiyatını da şöyle vereyim. bin iki yüz liraymış fiyatı. Kodunu da şöyle paylaşıyorum. Bir de şurada çok beğendiğim böyle parlak bir kumaştan bir blazer göstereceğim. Mesela hani, e, içinize böyle ışıltılı taşlı büstiyerlerle falan dar bir skinny pantolonla, kumaş pantolon ve stilettoyla güzel bir kombin yakalayabilirsiniz. Oversize de bir kalıp, beğendim. Payetli kısa mini eteği de çok beğendim. Böyle bir hem lacivert hem de, e, mora yakın böyle bir eflatun renginde çok güzel yansıması olan. Şurada da minicik bir, e, yırtmaç detayı da var. Fiyatı beş yüz otuz lira. Kodu da bu. Üzerine bence düz bir parçayla kullanmak daha nefis olacaktır. Mesela şurada çok güzel bir bluz var. Bakayım vatkası var mı? Yok ama bence buna bir vatka taksanız daha hacimli ve çok daha şık gözükecek bir parça. Biraz crop, altında böyle lastikli envelop.
Fiyatı dört yüz altmış lira. Kodu da bu. Bence güzel bir pantolonla nefis tamamlanır. Saten pantolon olabilir mesela ya da deri bir pantolon. Mesela burada da blazer içerisinde giyilebilecek çok güzel alttan çıt çıtlı böyle bir büstiyer de var. Bayağı şık gözüküyor ama çok parlak geldi bana hani sateni. üç yüz yirmi liraymış fiyatı, kodu da bu. Bir tane şöyle İspanyol paça parlak görünümlü bir pantolon göstereceğim size. Mesela hani yılbaşı için alternatif olabilir ama bence bu tarz parçaları daha sade, basic tutmaya çalışın. O zaman çok daha tarz gözükürsünüz. Ya da hani mesela buna takım bir cropla da tamamlayabilirsiniz. Fiyatı iki yüz altmış liraymış. Kodunu da şöyle bırakayım. Böyle göstereyim. H and M'deki bu mini eteği beğeniyorum ben. Hem kumaş detayını beğeniyorum hem desenlerini açıkçası böyle katlı katlı geliyor. Bayağı da güzel bir etek bence. <laughs> Bir bakalım ne kadarmış. Fiyatı üç yüz yirmi lira. Kodunu da şöyle paylaşmış olayım. Ve her sezon çıkarttığı böyle geniş örgülü kazakları hemen hemen her renkte var. Biraz kalın duruyor. Ağır bir kazak ama, e, bence çok hoş duran bir parça. Şöyle koduyla fiyatını paylaşayım. Rengi de gerçekten güzel. Bir de bunun çok güzel bir bej rengi var. Onu da bulunca göstereceğim. Bu sezon kargo pantolonlar baya baya böyle her modelde çıkıyor. Bu da eğer böyle kışlık daha kumaş bir parçada isterseniz, e, paçalarında herhangi bir şekilde lastiği veya belinde yok. Normal klasik pantolonun kargo cepli halini düşünün. altı yüz yirmi liraymış. Kodu da böyle. Bence güzel bir parça. Bir de şöyle ışıltılı ama biraz, e, şeyleri sert, böyle biraz bulaşık teli gibi bir kazak buldum, V yakalı. E, bunun hırkası da var bu arada. Fiyatı yedi yüz liraymış. Kodu bu. Altına bence saten bir etekle nefis bir yılbaşı kombini olur. Kesinlikle yani. Beğendim ışıltılısını. Mesela yılbaşı kıyafetlerine alternatif olarak böyle kolları tafta kumaştan ortası triko bir büstiyer isterseniz bunu da göstermiş olayım. Ama bence çok da fiyatının parçası değil açıkçası. Evet, size bahsettiğim rengi de bu. Gerçekten o kadar güzel ki altında mesela aynı tonlarda bir, e, pantolonla çok şık olur. Fiyatı dört yüz kırk lira. Kodunu da şöyle paylaşayım. Şu payet pantolonu beğendim ama ucundaki bu püskül detayını hiç sevmedim. Ben olsam bunları keserim. Üzerine de hatta çok daha sportif mavi bir gömlekle falan kombinlerim. Öyle çok daha tarz olur. Bilmiyorum, öneri benden. <laughs> Uygulaması. Bir de uçları püsküllü siyah parıltılı payetli elbisenin şöyle ip askılı bir de elbisesi var. Yine bunun ucuna da aynı şekilde s-, e, bir püskül yapmışlar ama yine de sevmedim. Ama elbise de bence pantolondan daha iyi durabilir. Hatta şöyle daha detaylı bir çekeyim.
Bu mesela taşlı küpeleri de çok çok beğendim. Aşırı şık bir parça bence. Kadife bir elbiseyle falan çok güzel olabilecek bir aksesuar. Fiyatını göremedik bunda. Bakalım başka. Bakalım hemen. Yani fiyatı seksen T L'ymiş. Kodunu da böyle paylaşmış olayım. Dedim size bu sezon çok böyle fazlasıyla güllü parçalar var. Çok böyle bir polyester bir elbise. Ama şuradaki güller falan hiç estetik durmuyor. Yaka detayı falan hiç sevmedim yani. Nefret ettirdim hatta size söylerken, tanıtırken elbiseyi ama gerçekten kötü. Bir de şöyle askılı biraz böyle, e, yüzücü atleti modunda böyle bir payetli parça var. İçi de bayağı gösteriyormuş. Elimi bayağı bayağı gördüm buradan. Ee, bakalım fiyatı ne kadar? iki yüz seksen lira fiyatı var. Kodu da bu. Bu vatkalı balon tarzı parçayı beğendim açıkçası üstü. Şöyle hatta daha detaylı çekeceğim size kollarını falan. Dediğim gibi vatkaları var. Kolları sanki böyle bir pelerin içerisinden kol giriyor, çıkıyormuş gibi. Böyle farklı, ışıltılı ve altı daha böyle bombeli balon tarzda bir parça. yedi yüz liraymış fiyatı. Kodu da şöyle. Ah, burada çok tatlı bir rengi olan aşırı beğendiğim bir jakmoz çanta benzeri bir çanta buldum. Gerçekten çok güzel bence rengi falan. Aşırı tatlı minnoş. Altında da bir tüvit etek var. Onunla da bence güzel olur. Bunu buna niye tutturmuşlar? Herhalde kombin yapmışlar. Şöyle bir tüvit etek var. Eğer seviyorsanız tüvit parçaları buna da bakabilirsiniz. Mini bir etek. Şöyle göstereyim. Mesela hırka içerisine falan giymek böyle çok güzel ince kare yakalı trikolar var. Onun da hemen bir fiyatına bakalım. iki yüz seksen lira fiyatı. Kodu da bu. Mesela üzerine de şöyle uzunca bir tüvit parça alabilirsiniz. Onun da fiyatı yedi yüz elli lira. Mesela şu parçanın rengini falan çok beğendim. E, tabii ki böyle şey elastan bir kumaş. Alttan böyle çıt çıtlı zım, şey gibi zıbın gibi. Blazerların falan içerine giymelik. Rengi çok güzel bir hakisi var. Bir de şöyle payetli sırtı çapraz gelen bir elbise göstereceğim yılbaşı önerisi olarak. Bunun da hemen fiyatına bakalım. Fiyatı da gayet makulmüş. Yani bir gece için alınabilecek ederdi. Bir de şöyle gümüş parıltılı olan ışıltılı bir elbise göstereceğim ama yani yaka detayı falan o kadar kötü ki. Yani ne göğüs kupu yapılmış ne bir şey yapılmış, dümdüz bir şey ama hani ışıltılı mı ışıltılı. Metalik kombinler paylaştıktan sonra karşıma böyle bir parça çıktı. Bunun da hemen bir fiyatını vereyim. İncecik böyle yumuşak bir parça aslında. Göründüğü kadar böyle sert değil. Çok güzel bir denim tarzında. Bence güzel birmiş bu. Beğendim sonunda bir şey.
Mesela saten mini eteklerde bu zebra desenini beğendim. Arkası böyle çapraz askılı. Gerçekten güzel bir parça. Üstüne bir siyah şık bir parça, e, blazer attık mı muhteşem bir kombin olur. Bakalım bu ne kadarmış. Bunun da fiyatı iki yüz otuz lira. Bence gayet şık bir parça. Beğendim bunu. Şuradaki bebe mavisi puffer monta doğru gidiyorum. Gerçekten çok ama çok tatlı bir rengi var. Mesela hafta sonu falan kullanmaya aşırı güzel bir parça. Hemen bir etiketine bakacağım. yedi yüz liraymış fiyatı. Kodunu gösteremeyeceğim ama bir bakın mağazada aşırı güzel. Yine aynı renkte böyle çok tatlı bir çanta da yapmışlar. Bu taraf, bu bölüm zaten bu markası H and M'in daha teenage grubuna hitap eden bir marka. Divided olan. Canvas mini etekler de var. Renkleri bayağı güzel ama hem düşük belli hem de mini. Aa, bu kazağını gerçekten çok beğendim. Yaka detayı vesaire çok çok iyi. Bayağı iyiymiş. Ama fiyatı biraz yüksek. sekiz yüz seksen lira. Kodunu da şöyle bırakayım. Bu da yünmüş ama bence yün olduğu için olabilir ama yaka detayı gerçekten beni aldı yani. Ah, şu kazağa aşırı bayıldım rengine ama o kadar böyle hatır hatır kaşındıracak gibi bir havası var ki. Ama rengi çok çok güzel. Fiyatı bin iki yüz liraymış. Bakalım yün mü ondan mı? Evet, yün ama çok güzel bir rengi var. Yarım boğazlı ve sık dokumalı. Kazara sıcak bir suda yıkasanız anında bebek kazağına döner bu. İp askılı, askılarında şöyle ışıltılar olan kalp yaka dümdüz bir elbise de var. Bu da yine polyester kumaş. altı yüz yirmi lira, kodu bu. Yılbaşı için ama alternatif olabilir. Şu kazağı beğendim. Hem göğüs yerleri böyle detaylandırılmış hem de böyle kare oluşunu çok çok sevdim. Fiyatı da üç yüz elli T L, kodu da bu. Ve yumuşacık. Bunlar Mango'da da var biliyorsunuz. Prada'nın çantasının <laughs> benzeri. Şeyi demeyelim de. E, dört yüz altmış lira burada fiyatı. Mango'da da dört yüz doksan dokuz diye biliyorum ama güzel bir çanta. Benim de gözüm var. İndirimde yakalarsam alacağım. Mesela şu şifon elbiseyi beğendim. Eteklerindeki pilesini vesaire çok beğendim. Güzel acı kahve bir çizmeyle çok güzel olabilir. Onun da hemen bir fiyatını paylaşacağım. Şurada rengi çok güzel bir tweed elbise buldum ama özellikle bu göğüs kuplarını çok çok beğendim. Bu tarz şeyleri ben seviyorum açıkçası. Hemen beni böyle bir beğenmeme sebep oluyor. Fiyatı da uygun aslında, dört yüz altmış lira. Kodunu şöyle bırakayım. Şöyle güzel bir parça. Mesela şu e, zebra desenli saten elbiseyi beğendim açıkçası. Üzerine mesela siyah blazer'ın içerisine falan çok güzel olur. Siyah çizmelerle çok şık durur. Fiyatı da diğerlerine nazaran daha uygun. Şuradan böyle envelope. Bence güzel bir parça. Eğer crop gömlek arayışınız varsa, Zara'dakiler biraz daha pahalı geliyorsa H and M'e bakabilirsiniz. Gerçi yüz lira falan oynuyor aralarında ama Şöyle ben bırakmış olayım. Bir de sizinle paylaşmış olduğum ışıltılı kazağım pudra rengi var. Bunu daha önceki videomda da paylaşmıştım ama o daha uzun bir boydu. Bu daha kısası. Yani kemer hizasında çok crop bir parça değil ama yine de kısa bir boy. Hem saç bandı hem de böyle kulaklarınızı korumak için kullanabileceğiniz peluşlar da gelmiş. Şuradaki şapkayı denemiştim, hatırlarsanız kafama girmemişti. Bu çantayı çok beğendim. Aşırı beğendim. Böyle sivit çantaları çok seviyorum. Bir tane Zara'dan almıştım. Benim de eskiden beri var, kullandı. Çok şık duruyor bence. Bayağı güzel. Yılbaşı hediyesi olarak bence böyle beşli çoraplardan alabilirsiniz. Gayet de güzel bence bir ta-, şey. Hediye olur yani, minicik. Önemli olan düşünmek. Ay çok güzel renkleri var. Bir de böyle lacivertlisi falan da var ama bunlar tam böyle yılbaşılık. Ey kalpli malpli. Bir de şu çizmeleri çok beğendim. Topuk boyu biraz kalın ama, e, yani yüksek ama kalın. Böyle sivri burun oluşu falan matlı. Çok hoşuma gitti gerçekten. Güzel bir parça. Hemen bir fiyatına bakalım. Fiyatı yedi yüz lira. Kodu da bu. Burada bir tane böyle çok şık bir şifon, e, gömlek buldum. Rengi böyle ekru. Hafif böyle içinizde gösteriyor ama parlak bir kumaş olduğu için sevdim. Mesela klasik bir pantolonun üzerinde çok şık durur. Bunun da böyle kodunu paylaşacağım. dört yüz altmış lira fiyatı, kodu da bu. Biraz yılbaşı süslerini de çekeyim size. Böyle ikili topları almak isterseniz yüz altmış T L. Hem kırmızısı hem yeşili var. Bir de aşağıda böyle rafyalı gibi olanı var. İkili ikili olarak satılıyor. Mesela en tepeye takabileceğiniz böyle yıldızlar var. Bunun fiyatı ne kadarmış bakalım. Bunun fiyatı iki yüz otuz T L'ymiş. Bu kadife fiyonkları çok çok beğendim. Bunlar da ikili mi? Evet. Ha, ü-, ikili evet olarak satılıyor. Bakalım ne kadar bunun fiyatı da. Bunlar da yetmiş T L'ymiş. Şöyle yani çok da pek bir seçenek yok açıkçası. Ama bu ara üç al iki öde fırsatı varmış. En azından öyle bir değerlendirebilirsiniz. Evet, indirim öncesi H and M'i de gezmiş olduk. Biraz daha kısa oldu çünkü daha öncesinde yakın bir zamanda zaten bir H and M turu yapmıştım. O yüzden onun haricinde gelenleri paylaşmaya çalıştım. Dediğim gibi yılbaşından sonra bütün markalar indirime girecekler. O yüzden siz de en azından ne almak istediğinize önden karar verin istiyorum. Öyle hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.